Bugün dediniz yani borsadan bahsettik mesela. Borsa İstanbul'la ilgili ne konuşulmuş bakayım dedim.
Evet.
Ee, birinin açıklamasını gördüm. Kim olduğunu bilmiyorum ama bana çok enteresan geldi. Türk hisseleri yerine Güney Afrika hisselerini tercih ediyoruz demiş. İsmi Julius bir şey, devamını e, yazamadım. O esnada şey geçti yayında, e, altyazı geçti. Mesela bunu bir sormak isterim. Artık Türk borsası yabancı yatırımcıya güven vermiyor mu diye sormak isterim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizin önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul'a dair beklentileriniz ne yönde?
Ya şimdi bu tarz açıklamalar bazı, tabii bu muhtemelen uluslararası bir kurumun işte içinde çalışan biri.
Hı hı.
E, küresel tarafta işte gelişen piyasalarla alakalı raporlar yazan biridir. Orada daha büyük potansiyel görüyordur vesaire. Onun için yazmıştım. Ama başka kurumlardan da Türk hisselerine dair olumlu açıklamalar da vardı. E, olacaktır. E, mutlaka e, benzer açıklamalar, olumlu, olumsuz. Bu önemli değil. Ama ben iddiayla söylüyorum bir süredir. Bizim borsamız şu anda çöp fiyatına. Ee, yani küçük yatırımcı uzun süredir bezdirildi, zarar etti. Evet, bilançolar kötü geldi. Faiz artırım döngüsündeydik, sanayi daraldı vesaire. Ama bir, bu piyasada olur böyle şeyler. Bazen süreçler çok uzar. Çünkü sığ piyasadayız. Çünkü maalesef şu gerçekliği kabul edelim. üç beş sıkıntılı grubun insafına bırakılmış bir küçük yatırımcı var Borsa İstanbul'da. Ee, ve borsanın yüzde sekseninden fazlasının ağırlığı belli küçük gruplarda. Küçük yatırımcı içeri çekildi, bezdirildi. Ee, bazıları e, alaycı bir tavırla e, bunu konuşuyorlar falan ama e, ekonomi içindeki çok bilinen insanlar da bunu da ben e, doğru bulmuyorum. İnsanların evet finansal okuryazarlık düzeyi geliştirilmeli ama şu unutulmamalı, bu ülkede Hazine ve Maliye Bakanı insanları borsaya davet etti. S P K borsaya davet etti. Ha, bu şu demek değil, davet ettim de bilmeden gel al bir şey değil. Bundan bunu kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama sahipsiz bırakıldı. Nedir sahipsiz bırakmak? Birileri istediği gibi oynuyorsa, birileri istediği gibi manipülatif hareketler yapıyorsa, saatlik alsat yapıyorsa e, ve işte bir gün aldığını öbür gün satıyorsa, bütün haber akışlarını yatırımcının aleyhine kullanıyorsa, V I O P'ta başka, spot'ta başka işlemlerle milletin parasını çalıyorsa, burada manipülatif hareketler çok bariz insanların gözünün önünde belliyse o zaman burada problem vardır. Mehmet Şimşek geçen sene dört kere açıklama yaptı borsaya dair. Dedi ki vergi gelecek, borsa çakıldı. Sonra dediler ki vergi değil pardon komisyon, işlem komisyonu toparladı. Sonra dediler ki hayır ikinci pakette vergi gelecek. Borsa yine çakıldı. Sonra çıktılar dediler ki e, kriptoya ve işte borsaya vergi gündemimizde yok. Gündemden kalktı. Bunu yapan Hazine ve Maliye Bakanı bu ülkenin.
Bir cümlesini piyasaları nasıl etkileyeceğini bilmesi gereken bir insan. Şimdi onun bunu yaptığı bir yerde küçük yatırımcıya senin finansal okuryazarlığın yok. Doğru yerden alıp almayı bilmiyorsun, satmayı bilmiyorsun diye aşağılayamaz. Kimse kibirli davranamaz. Ben burada bunun karşısındayım. Bizim burada bir etki alanımız varsa, anlatma gücümüz varsa, siz bize bu alanda, ekranda şans tanıyorsanız ve insanlar bizi izliyorlarsa biz onların hakkını savunmak durumundayız. Bazı e, çok akıllılar, çok bilenler, e, yani hakikaten e, bilgisi sınırlı, fikri fazla olanlar e, insanları aşağılıyorlar. E, belli pozisyonlarda kendileri kazançlı çıktıkları için. Kardeşim, sadece kendi menfaatine konuşamazsın. Evet, ben benim durumum iyi olabilir. Ben doğru işler yapıyor olabilirim ama milyonlarca insan kaybediyorsa orada problem vardır ve bu problemin görülmesi ve dile getirilmesi gerekir. İnsanların sesi olmak zorundayız. Bu asla ve asla gözden kaçmaması gereken bir şey. Borsada manipülasyon yapılıyor uzun zamandır. Küçük yatırımcının parası çalınıyor ve bakın sekiz nokta dört milyon kişiden altı nokta sekiz milyon kişiye düştü borsadaki yatırımcı. Ve birçoğu zarar etti, çıktı gitti. Küstüler borsaya. Hani dediler ya, sermaye piyasalarımızı geliştirelim. Bakın şirketlerimiz büyüyecek, siz de büyüyün onlarla birlikte. Uzun vadede işte e, getiriler elde edin, büyüyün, gelişin, ülkemize güvenin. E, tamam güvendiler. E, geldiniz üç beş tane, kusura bakmayın, sahtekarın eline bıraktınız insanları. Sonra gittiniz, ben eski bankacıyım, çok açık söylüyorum. Önüme gelse kredi vermeyi bırak, var olan kredisini tasfiye edeceğim firmaları halka arz ettiler. Ve bu halka arz edilen firmaların tahtalarında manipülatif hareketler oldu. Ve kimse sesini çıkartmadı. Ne oldu peki? Patron zengin oldu. Para, cebine para koydu. Firma kasasını doldurdu. Bankaya borcu vardı, borcunu ödedi. Patron kazançlı, firma kazançlı, banka kazançlı. Kim kaybetti? Oyun alanına çekilen küçük yatırımcı kaybetti. Şimdi burada küçük yatırımcıyı suçlayamazsın sadece. Ama insanlara da şunu söylüyoruz. İşte borsa maalesef böyle bir yer arkadaşlar. O yüzden alternatifli olun. O yüzden yedek akçeli olun. O yüzden portföy çeşitliliği sağlayın. Bilgi önemlidir. Yani sadece birinin sözüne bakarak e, yılların birikimini aktarmayın bir yere. Bana mesela mesajlar geliyor. Hocam size çok güveniyoruz. İşte dediğiniz, hayır, Emre'ye güvenmeyin. Emre'nin anlattıklarını dinleyin. Emre'nin anlattıklarını kendi bilgilerinizle bir meç etmeye çalışın, eşleştirmeye çalışın. Başkasını da dinleyin. Mesela ben sevdiğim insanların ismini veririm. Devrim Akyıl'ı dinleyin mesela. Devrim'i dinleyin. Çok iyi piyasacıdır. Mesela onun gibi başka insanlar, sesiniz gelmiyor şu an. Yine gelmiyor ses.
Benim kanalda da birçok videosu var. Bence de izleyebilirsiniz.
Evet, evet.
<laughs>
Yani şimdi ben dürüst insanları, ben gerçekten güvendiğim dürüst insanları ismini söylemekten çekinmeyen biriyim. Çünkü doğru insanları takip etsin insan. Böyle bir sürü adı aklıma gelmeyen dostumuz var. Hani alınmasınlar. Örnek olarak söyledim Devrim'i. Yani bunun dışında da bir sürü değerli isim var. İzleyin, dinleyin, bakalım ne anlatıyorlar. O insanların anlattıklarından sonra bir de kendi bilgilerinizle eşleştirin, haber akışlarına bakın. En doğru karar vermeye çalışın. Eğer profesyonel destek almıyorsanız, bakın danışmanlık almıyorsanız bir yerden, Piyasada yalnızsınız. Sözünü dinlediğiniz kişi parayı kaybetmeyecek. Siz kaybedeceksiniz.
Doğru.
Dolayısıyla çok ince eleyip sık dokuyarak karar vermek zorundasınız. Kimse size altın tepside getiri sunmaz. Kimse al bu parayı iki ayda bak senin paranı ikiye üçe katlayacağım. Bana geliyorlar mesela. Ben önce çalışma prensiplerimi konuşurum insanlarla. Önce Alman bir danışmanlık veya koçluk. Neden? Çünkü bakarım aynı yöne bakabiliyor muyuz? Para yöneteceğiz. Yani bir yatırımcı perspektifi var mı? Mental olarak buna hazır mı? Yoksa yani ne oluyor biliyor musunuz? En ufak bir soru işareti yüzde birlik bir piyasa türbülansında çok büyüyor. Para mevzu bahisse ilişkiler bozuluyor. Ben bunu istemem mesela. Aynı yöne bakman lazım. Kimseye iki ayda bir getiri vaat etmem. Olmaz. Yani önüne bir zaman dilimi koyman, yatırım yapman, sepet dahilinde hareket etmen gerekir. Ama bir bakıyorum arkadaş getir paranı ona katlayalım diyorlar. Telegram gruplarında, WhatsApp gruplarında, Twitter'da, şurada burada. İnanmayın arkadaşlar. Çok biliyorlarsa bu arkadaşlar tavan tavan hisse paylaşıyorlar ya. Koysun malını mülkünü oraya. Satsın her şeyini, alsın kredileri, varlığına varlık katsın. Sizinle niye paylaşıyor, orada uğraşıyor? Olmaz. Bu sahtekarlık veya yurt dışı kaynaklı bazı kurumlardan insanları arıyorlar. Efendim şuraya para yatırın, işte getiri e, vaadinde bulunuyorlar. Hakikaten getiri sağladık diye yalandan bir sistemde bir şey kurmuşlar, gösteriyorlar. Adam elli bin dolar yatırıyor, dört yüz elli bin doların oldu diyor. Ama bunu almak için ekstra yüz bin dolar daha yatıracaksın diyor. Yani parasını kurtarmak için ekstra paralar yatırıyor insanlar. İnanmayın sakın, öyle şeyler yok. Bakın hem bir de şunu hatırlatayım. Benim adıma, bir sürü insan adına şeyler yapıyorlar. Böyle hesaplar, fake hesaplar. Yapay zeka çok gelişti. Ee, bakın çok açık söyleyeyim.
Doğru.
Benim Telegram grubum yok. WhatsApp grubum yok. Sadece böyle YouTube'da kendi kanalım var. İşte Simge Hanım gibi insanların kanallarında yayın yapıyorum veya Sözcü'de, Aktif'te bir yerlerde çıkıyoruz. Onun dışında hiçbir paralı grubum yok. Sakın aman inanmayın. Ve birçok dostumuzun da yok aslında bildiğim kadarıyla.
Doğru, çok önemli.
Herkesi kullanıyorlar.
Evet, evet.
Öyle yatırım mecralarına çekiyorum.
Olanlar da zaten kendi sosyal medya hesabından o linki paylaşıyor yani.
E tabii.
Benim grubum bu, kanalım bu diye.
E tabii tabii yani ayıp da değil bu arada. WhatsApp grubu profesyonelce yapıyorsa, Telegram grubu profesyonelce dürüstçe yapıyorsa bu başka bir şey. Ama sahtekarlardan bahsediyorum. E, yapılabilir o. Ben hep şöyle ifade ediyorum. Yatırımcı olup olmadığınızı ölçebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Gece uyurken tırnaklarını yemiyorsan, uykun kaçmıyorsa, sabah piyasa ne olacak demiyorsan yatırımcısın. Eğer tam tersi ise yanlış bir şey yapıyorsun. Onu düzelt. Bu kadar basit. Yani öyle yatırımcı e, olunmaz. Yani strese gireceksin, her dakika alsat yapacaksın, teknikle boğuşacaksın falan. İşin var, gücün var, işçisin, memursun, hemşiresin, doktorsun, ne bileyim öğretmensin.
Tabii.
Elinde telefon sürekli, yani alsat alsat yapamazsın, grafiklerle uğraşamazsın.
Patronsun.
Trendleri takip etmek, döngüleri takip etmek zorundasın ve portföy çeşitliliğiyle ilerlemek zorundasın. Dilimizde tüy bitti portföy çeşitlendirin diye yaz aylarında bana ne kadar kızdılar. Ya borsa gidiyor Haziran'da, ya gidiyor da yanlış gidiyor, gitmeyecek işte, çakılacak, zarar edeceksin dedik, canınız yanacak dedik, yani bayağı yanacak dedik. Bunu da uyardım, yayınlarım var orada. Sonra da dedik ki çok ucuz artık Ekim, Kasım vesaire, Eylül. Ama burada da sıkıntı şu, borsanın düşmesi değil mesele.
Uzun süredir yükselmemesi insanların canını yaktı. Yani bunu da e, ayırt etmek lazım. Ben de şu an söyleyebilirim. Borsada hani tarihte çok görülmemiş şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Kendinize de çok kızmayın. Yani çok görülmemiş şeyler yaşanıyor. Hani şunu da görüyorum. Lanet olsun ben beceremiyorum. İşte yanlış yaptım şunu.
Hı hı.
Hayır. Bu işin profesyonellerinin bile zarar ettiği bir ortam var. Çünkü içeriden bilgi alan, ne bileyim ya da e, birkaç kişinin oyun oynadığı bir piyasa haline dönüştürülmüş durumda. Bu da geçecek ama bakınız yani hiçbir şey kalıcı değildir.
Doğru.
E, bir söz vardı, neydi o? E, hayatın bize sunduğu en, en büyük konfor geçici olması her şeyin. Yani geçecek, her şey geçiyor. Depremler gördü maalesef bu borsa, pandemiler gördü, yani ekonomik krizler, kur şokları, şokları, darbeler gördü.
Darbe gördü.
Ama gördüğünüz gibi yükseldi. Türk Hava Yolları yedi buçuk liraydı arkadaşlar pandemide. Bakınız şu an üç yüz lira ucuz diyoruz. Yani o bunu anlamak lazım. Evet, çok yıprandınız mental olarak. Bu işin yüzde sekseni psikolojidir, yüzde doksanı psikolojidir. Sen güçlü olursan, elindeki varlığı kaptırmazsan senin elindekini çalamazlar. Bunu unutma.